Ay bu gece çok güzel oldu değil mi?
Tam usulüne göre oldu.
Ay Azmiyeciğim sen de çok koşturdun. Çok teşekkür ediyoruz.
Aa, ne demek canım? Maksat sevenler kavuşsun. <laughs> Tüm gayemiz bu.
Hmm. Yalnız çikolata çok iyi.
Tadına bakar mısın? Tam da sorunsuz bir gece oldu derken sakarlığım tuttu, kusura bakmayın.
Ay bu da bir şey mi? <laughs> Beni istemeye geldikleri gece. Evimizdeki kocaman antika ayna çatır diye bin parçaya bölünmez mi?
Nazar çıkmış, nazar.
Ay, asıl benim arkadaşımı istemeye gittiklerinde pat elektrikler kesilmiş.
Aa.
Sonra elektrikler geldiğinde bir bakmışlar. Aa, damat yok.
Aa.
Kaçmış. Hem de gelinin en yakın arkadaşıyla.
Ay, ay.
Bizim Vedat'a kız istediğimiz zaman yine böyle tuzlu kahve yapmışlar. Ya Vedat'a bakıyorum rahat rahat içiyor. Hiç keyfini bozmadan. Sonra kendi kahvemden bir yudum içtim. Ama nasıl tuzlu, nasıl tuzlu. Zehir, zehir.
Ay, Vedat Beyciğim de şanslıymış. Selamlar.
Bizim Sevtap'ın oğluna kız istemeye gitmişler. Ama öyle kalabalık gitmişler ki bakmışlar ev insan dolu. Dönüp geri gitmişler.
Ay iyi, iyi, iyi. Onlar geri dönmüşler. Ben yirmi kişiye tencerede kahve yaptım beni istemeye geldiklerinde. Ya. Ay gözümden yaş geldi ya vallahi. Evet. Ee, e, ben o zaman sizin <laughs> izninizi isteyeyim. Ay biliyorsunuz Merve çok kötü oldu. Duygulandı biraz burada. Şimdi ben gideyim, çok geç olmadan bir ona bakmam lazım. Muharrem Usta, Leyla teyzem, siz hiç kalkmayın, tamam mı? Size çok mutluluklar diliyorum. Hiç rahatsız olmayın, ben kendim giderim, zaten yolu biliyorum. Öptüm öptüm, hadi iyi geceler herkese.
İyi geceler Selin.
Leyla Hanım, Muharrem Bey, e, ben size mutluluklar diliyorum. Bu önemli geceye bizi de ortak ettiğiniz için çok teşekkürler. Allah tamamına erdirsin. Yolu biliyorum. Hiç zahmet etmeyin. İyi geceler diliyorum.
İyi geceler Demir Bey.
Ne demek taksi yok? Nasıl taksi olmaz canım? Aa, bu saatte. Ben gerçekten anlamadım. Peki gelecek mi taksi? Peki. Onu bana yönlendirir misiniz?
Selin?
Taksi çağırdım. Gelecekmiş, onu bekliyorum.
E ne gerek var? Aynı yere gidiyoruz zaten. Hadi gel yürüyelim. Ben varınca seni arabayla bırakırım Aydalara.
Ay ne münasebet canım. Ben taksiyle gideceğim zaten. Yani yok şimdi ama gelecek illaki.
Bana eninde sonunda bir açıklama yapacaksın. Bunu biliyorsun değil mi? Bu konudan öyle kolay kaçamazsın.
Ya ben niye kaçıyormuşum ya? Kaçacak bir şey yaptım da sanki kaçıyorum. O ne demek?
Hah, ben de tam onu soracaktım işte. Ne demek istemeye geldiklerinde falan?
Yani Demir şimdi o mevzu şöyle bir kere çok manasız bir şey. Ayrıca orası küçük bir yer yani insanlar öyle arada yoklar.
Aa, ne demek arada yoklar ya?
Ya benim haberim bile yoktu. İnsanlar çıkıp gelmişler. Ayrıca orası küçük yer, adettendir. Hayır desen bile bir kahve yaparsın, bir dinlersin.
Ha dinlediniz yani. Bayağı Semih Bey, Reyhan Hanım, sen oturup bayağı bayağı dinlediniz öyle mi? Ee, anlat anlat. Kahveleri de yapmışsın. Sonra ne yaptın? Tuz da koydun mu beyefendinin kahvesine?
Demir, bak e, onunla yani birbirimizi
Hı.
aramızda öyle bir liseden arkadaşım ya.
Ha liseden arkadaşındı. Ha sen tanıyordun yani bu adamı. Hayır nereye ya? Dur bir dakika dur. Baştan böyle küçük yer hikayeleri falan anlattın. Güzel giriş kısmı görücü usulü gibiydi. Sonra birden hop girişmede liseden arkadaşın oldu. Şöyle yapalım mı? Ben direkt sonuç kısmını alayım, konu kapansın.
Ay lise bitti, ayrıldık, hepsi bu. Ben nereden bileyim yıllar sonra gelip beni isteyeceklerini?
Artık orasını ben mi bileyim seni? Sen bileceksin. Aranızda ne yaşanmışsa bir türlü unutamamış seni. Hı. Ne? Aa.
Ne yaşayacakmışız canım? Çoluk çocuk zamanlarımız o zaman. Yani iki kere sinemaya gitmişizdir, el ele tutuşmuşuzdur falan.
Ha sinema demek. Hangi filme gittiniz? Korku filmi falan mı?
Ay Demir hatırlamıyorum.
Ha film izlenmedi çünkü orada. Peki.
Demir, sinemanın kapısından dönüp eve gittim.
Niye?
Midem ağrıdı çünkü.
Ha heyecan yaptın sen. Normal, normal.
Ay Demir. Allah Allah.
Peki ne oldu da yıllar sonra bu çocuk seni istemesi gerektiğine dair bir fikre kapıldı?
Bilmiyorum Demir. Kapılmış işte.
Yok, yok o öyle olmaz. Orada bir zaman atlaması var. Mesela ben bir kızla sinemaya gittikten sonra ona evlenme teklif etmem.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki ne yaptıktan sonra evlenme teklif edersin? Anlatsana biraz.
Bir dakika, bir dakika. Önce bir oraları geçelim. Oraları geçelim.
Öyle mi? Niye geçiyoruz oraları? Ya niye geçiyormuşuz ya oraları?
Sevgilim çünkü biz oraları konuştuk. Biz sana dönelim.
Yok. Yok bana hiç dönmeyelim çünkü ben içeri gidiyorum.
Ha, yok öyle kaçmak, yok öyle kaçmak. Ben henüz sorularımın daha düzgün yanıtlarını alamadım. Bekliyorum. Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen onunla da sokakta dans ettin mi? Bu okulda çay partilerinde falan.
Ay bunlar yine birbirine girmiş ya.
Ha?
Ay. Ne yapsak acaba ya? Su falan mı döksek üzerlerine?
Ay Merve kedi mi bunlar?
Dur Allah aşkına.
Ha bu çocuk yoksa o geveze olan mı? Şu seninle sürekli gün batımını kaçıran o çocuk mu?
Ya sen ne kadar inatçı bir kıskançsın arkadaşım ya.
Hayır ne yapmış olabilirsin ki bu çocuk seni istemeye gelecek kadar yüz bulsun?
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Ne yapmadın mesela?
Bunu.
Ay. Görmedim. Gör, gör, görmedim. Görmedim Merve, gir ya. Gir, ayıp. Allah Allah.
Ee, sinirden oldu. Ee, hiçbir anlamı yoktu.
Gerçekten oldu. Her türlü anlamı yükleyebilirsin.
Of Demir. Kafamı karıştırma.
Kafası karışmış. Ya hanımefendiyi istemeye geldiklerini ben yeni öğreniyorum. Asıl benim kafam karıştı, benim.
Kızlar sakın bir şey söylemeyin. Aydan bu gece de senin odanda kalacağım.
Allah! Yanıyor kızım ortalık. Benim gördüklerimi sen de gördün değil mi?
Ya gördüm gördüm alev aldım ya.
Patronum Merve. Patronum ben demedim bir şey.
Demedim duydun değil mi? Demedim ben bir şey demedim.
Dedim dedim.
Şuursuz herif ya. Ya kız seni öpmemiş bile, öpmemiş. Bir de istemeye gidiyor kız.
Ne yaptım ben ya? Yok. Sinirden oldu. Sinirden. Biliyorum ben. Yoksa işte ben yüz vermezdim de.
Adı ne o oğlanın?
Yat uyu Demir.
Adını ver, adını.
Ne yapacaksın? Sinop'a gidip bulacak mısın?
Ha Sinop'ta yani.
Nüfus otuz dört bin sekiz yüz. Kolay gelsin Demir.
Şakacı seni. Çünkü tek tek kapı çalacağım değil mi? Babana sorarım.
Babamı nereden bulup da soracaksın acaba? Uf baba ya. Ne zaman verdin numaranı? Bir kere babam onun hangisi olduğunu hatırlamaz bile.
Hangisin mi? Kaç kişi geldi ki istemeye? Aa, bak ya. Bak bak serseriye bak. Sen dur bakalım şimdi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Reddet bakalım. Reddet. Sen yarın şirkete gelmeyeceksin çünkü. Ben orada olmayacağım değil mi? Reddetmiş.
Oh. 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 Oh.
Selin. Kuzum hadi kalk. Bir duş al da kendine gel ha.
Ay kızlar. Ben çok hastayım. İşe falan gelemeyeceğim.
Ya Selin hadi kalk. Önce kahveciye gideceğiz sonra oradan işe. Hem nereden çıktı bu, hani iyiydin dün gece?
Ay, hiç, hiç iyi değilim. Çok fenayım, çok.
Ha. Yani normal tabii. Dün geceden sonra ben bile fenayım hala.
Cidden hastayım Merve. Çok fenayım.
Ya kuzum ne oldu ki?
Ay Ayda, böyle kalbim sıkışıyor. Terliyorum falan. Üşüttüm galiba ama dinlensem iyi olur. Siz Burak'a söylersiniz olur mu? Evden çalışırım gerekirse.
İlginç. Senin ateşin de yok. İşte bu anormal Selin. <laughs> Tamam ya pardon. Allah Allah ne ki acaba bu şimdi?
Elini körü. Hastayım Merve, hastayım.
İyi, iyi tamam hadi kalk da hastaneye gidelim. Zaten salgın varmış bu ara.
Benim hiç hastaneye gidecek falan halim yok. Dinlenirsem geçer.
Ya Selin seni böyle bırakıp nasıl gideceğiz biz işe?
Gidin gidin siz. Ben bir şey olursa sizi ararım, merak etmeyin.
İyi tamam ara ama bak tamam mı?
Hı hı. Of. Sonsuza kadar saklanamazsın Selin. Topla kendini bir şekilde.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Selin yok mu?
Ee, o biraz hastaydı. Bugün gelmeyecekmiş.
Ee, ama ciddi bir şey değil yani ateşi falan yok.
Hediye çıktı.
Hastaymışsın.
Sesim çıkmıyor Demir. Çok fenayım. Boğazım çok kötü.
Hadi yürü, hastaneye gidiyoruz.
Aa, gelemem. Gelemem. Bak benim her yerim kırılıyor benim. Yatıp dinlenmem lazım.
Aydan'ın evi burası demek ha?
Hı hı.
Güzelmiş.
Demir, Demir bırak bak pijamalarımla. Demir kapat. Doktor bey, benim gerçekten hiçbir şeyim yok. Bakın söylüyorum işte size.
Var var. Kalbi sıkışıyormuş. Kendisi söyledi. Her yeri ağrıyormuş. Boğazları da bitikti zaten. Sabah sesi çıkmıyordu. Bir bakmakta fayda var değil mi doktor bey?
Hepsine bakarız. Yalnız sizden tam kan tahlili isteyeceğim.
Tam kan tahlili mi? Ya vallahi benim bir şeyim yok ya. Bırakın beni gideyim. Gerçekten bu kan testine falan benim hiç ihtiyacım yok. Çünkü hepsi yorgunluktan ben biliyorum ya. Yemin ederim ne olur ya batırmayın lütfen ya.
Ama kımıldarsanız damarınızı bulamam lütfen.
Selin, bir saniye sakin olursan sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Hani dün gece seninle ilgili bir şey öğrendim ya ben. Umurumda bile değil. Neden biliyor musun? Çünkü sen benimsin. Ve ben bunu biliyorum.
Geçmiş olsun.
Aa, nasıl ya? Aa, o dört tüp kan benim mi? Yani bunların hepsi şimdi benim mi? Benim vücudumdaki hepsi, bütün kan almışsınız ya. Benim belki ona ihtiyacım var.
Bir iki saate kadar doktorunuz da olur sonuçta.
Teşekkürler.
Çok acıyor kolum yine yeri çok kötü oldu.
Bakayım bakayım. Ufacık kızarmış. Tut bunu, bastır.
Çok acıyor. Ya hiçbir şeyim yokmuş değil mi? <laughs> Ben size söylemiştim. Boş boşuna dört tüp kanımı aldınız.
Bütün değerleriniz normal sınırında. Hmm, e, bir tek şu epeyce düşük çıkmış.
Neymiş o? Ee, neymiş hangisi?
Selin Hanım, sizde demir eksikliği var.
Bak gördün mü? İki gün benden ayrı kaldın. Demir eksikliği oldu.
Dalga geçmesene ya.
Geçmiyorum. Sadece... Ya görmüyor musun? Sana iyi gelmiyor evinden uzak kalmak. Sen niye kendi kurulu düzenini bozuyorsun ki? Çiçiden, sakızdan, Mösyö Tospa'dan uzak kalıyorsun. Kendi odandan, yatağından oluyorsun. Bunun sana iyi geleceğine inanıyor musun gerçekten?
Ben bu saydıklarından değil. Senden uzak durmaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Çünkü beni hiç yalnız bırakmıyorsun.
Selin, benden uzak kalınca neyi çözeceğiz? Bana söyler misin?
Aç aç. Benim yanımda gerilmene gerek yok. Hastanedeyken de aradı zaten. Yani belli ki önemli bir şey olmuş.
Efendim Eylül? Neden böyle oldu? Anladım. Ne?
Demir, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Alabileceğimiz en büyük işi kaybettik.
Bir de müşterisinin kızına taciz eden bir adam olarak mı görülüyorum şimdi? Ben de itibarımı lekeledikleri için dava açıyorum o zaman Yıldırım Bey'e. Hem de bugün, hemen.
Demir. Yapma sakın. Daha da büyür bu mesele. Öğrenmeyen kaldıysa onlar da öğrenir. Demir, bir an önce ofise gelir misin lütfen? Sen olmadan hiçbir karar alamıyoruz burada.
Tamam. Tamam, geliyorum birazdan. Nasıl insanlarsınız siz ya? Nasıl insanlarsınız? Sen niye hazırlandın şimdi? Ofise gelmeyecektin bugün. Yat dinlen işte evde Selin.
Burada kalmayacağımı biliyorsun. E, hasta olmadığımı da biliyorsun zaten. Önce şirkete, oradan Ayda'ya giderim.
Selin, Buna daha ne kadar devam edeceksin?
Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bilmiyorum.
Dün gece mi kötü hissettin kendini? Bana yakın olduğun için mi?
Hataydı. Yapmamam gerekiyordu. Ama ben senin yanında bütün kontrolümü kaybediyorum Demir.
Hataydı. Sen şimdi beni öptüğün için pişman oldun. Öyle mi?
Ben senden uzak durmak zorundayım Demir. Bunun nesini anlamıyorsun?
Ya Selin, ne istiyorsun benden? Ha? Özür diledim. Tamam mı? Elimden gelse zamanı geri alıp her şeyi daha farklı yapardım belki. Ama yapamıyorum. Geçmiş bitmiş bir şey çünkü. Değiştiremiyorum. Ya ne istiyorsun benden? Ne yapmamı istiyorsun?
Benden bir süreliğine uzak durmanı istiyorum. Ya bunun nesini anlamıyorsun? Bana iyi gelmiyorsun Demir.
Sana iyi gelmiyorum. Ben hiçbir şeye iyi gelmiyorum. Ben kimseye iyi gelmiyorum zaten. Hiçbir şeye iyi gelmiyorum. Elimi attığım hiçbir şeye iyi gelmedim ben. Ya ne istiyorsunuz benden? Ha? Hepiniz, bütün dünya. Ya herkes ne istiyorsunuz? Ne yapmamı istiyorsunuz Selin söyle.
Sana inanmak istiyorum Demir. Sana güvenmek istiyorum ama benim kalbimi kırdın. O kadar kolay atlatamıyorum işte.
Ben hiçbir şeye iyi gelmiyorum. Ben kimseye iyi gelmiyorum zaten. Elimi attığım hiçbir şeye iyi gelmedim ben. Ya ne istiyorsunuz benden? Ha? Hepiniz, bütün dünya. Ya herkes ne istiyorsunuz? Ne yapmamı istiyorsunuz? Selin söyle.
Efendim?
Selin. Demir'e ulaşamıyorum. Çok acil ofise gelmesi lazım. Kaç saat önce konuştuk, tamam dedi ama gelmiyor.
En son evdeydi ama bilmiyorum şu an nerede olduğunu.
Bak, eğer Demir sana şu anda fazla aşırı tepkiler veriyorsa bil ki çok gergin olduğu için. İşler yolunda değil. Daha çalışanlara açıklamadık ama gerçekten çok kötü şeyler oldu. Sana söylememiştir muhtemelen Demir. Türkan Hanım bugün işleri çekti bizden. Yıldırım Bey hem Artemim hem de Demir hakkında bütün sektörü zehirliyor.
E, bunlar ne zaman oldu?
Bir süredir devam ediyor ama bugün patladı. Demir'e de telefonda söylemek zorunda kaldım. Hiç hak etmediği şeyler yaşıyor şu an. Başkalarının hatalarının faturası ona kesiliyor. Gerilirse sen üzerine alınma, tamam? Ve eğer konuşursan, görürsen lütfen şirkete gelmesini söyle.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.